Sen ne diyorsun? Erkeğin maaşı 50 milyar olmadan evlenmem. Peki senin kadın olarak neyin var? Senin maaşın yok, paran yok. Kendi ayaklar üzerinden duramıyorsun. Diyorsun ki bir ev hanım olayım da evleneyim de o şekilde kocam bana baksın düşüncesi var. O düşünceler geçti artık. Enflasyonda yaşıyoruz. O nedenle senin de para kazanman lazım. Eğer sen bir erkek, bir kadın olarak para kazanmıyorsan, tamam mı? İşin yoksa erkek evlenmez artık seninle. Ha, eskiden evleniyorlardı. Ne diyorlardı? İşte güzelliği vardı, doğurganlığı vardı. Artık yetmiyor. Güzel olman, doğurgan olman yetmiyor. Kadın olman artık yeterli değil evlenmek için. Yani kadın, ben kadınım. Kadınlığını lütuf olarak gösterme. Tamam mı? Eğer öyle diyorsan medeniyeti kim kurdu o zaman? Medeniyeti erkekler kurdu. İslam medeniyetini kim kurdu? Hazreti Muhammed kurdu. Anladın mı? Erkeğin kurduğu medeniyette işte kendini kadın lütfu olarak gösteriyorsun, komik oluyor, saçma oluyor. Anladın mı? Bak dünya liderlerine hep risk alan erkekler, medeniyeti kuran erkekler, çalışan erkekler, üreten, bilim üreten erkekler. Kadın da üretiyor ama erkek daha çok üretiyor. Madenlere giren erkekler. Ondan sonra geleceksin, erkeğin maaşı olacak, onu yiyeceğim diyeceksin. Artık geçti o günleri, yiyemezsin. Anladın mı? Risk sen de alacaksın, sen de çalışacaksın.